Sonic hazır mısın kardeş?
Hazırım kardeşim. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go, let's go. Kankacım bugün seni... Evet. Seni çok güzel bir parkura getirdim diyecektim.
<laughs>
Bayağı zor bir parkura getirmişim. Sanırım şifreli kanka.
Evet, onu öğrendik. Hop sol, sağ, şey sağ sol.
Sol. Sol, sağ sol, evet.
Önden büyükler, örümcek abi git.
Önden ben gideyim. Burası değilmiş kanka. <laughs> Hayt.
<laughs> Allah inşallah.
Evet. Kanka Sonic kaç beğeni isteriz onu da söyle.
Canım. 7750 like.
Hadi bakayım arkadaşlar, 7750 like. Evet, beğenen herkes inşallah bu sene takdir teşekkür alır kanka.
Evet. Amin. Sağ sol sol.
Tamam, devam et kanka.
Kesin sağdır.
Değilmiş.
Ananı satayım, solmuş.
Önüymüş kanka.
<laughs> Sağ sol sol. Sol var lan, bir dakika beynim yandı.
Sağ sol. Sol 3 tane sol kanka. Gel.
Hop 1
Öndeki
2
3 şu mudur?
3.
Değilmiş. Oğlum sen niye atladın?
Aha!
Ana! Beni nasıl tuttun? Salla salla.
Ne bileyim.
Oh.
<laughs>
Abi beni salla kanka, sallasana.
Allah!
Ya sen tutuyormuşsun beni. <laughs>
Ben sen tutuyor sandım.
Ya arkadaş ya. Öf ya. Kalk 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 örümcek kalk. Şimdi sağ sol sol.
Kalk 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 kalk.
3 tane sol muydu kanka?
Kanki ne bileyim işte, benim geldiğim, beni gördüysen sağ at diyeceksin. Bir öncesinde.
Tamam. Aa!
Aa bıktım, yine üst tarafları temizlenmemiş.
Bacanak sen orayı nasıl tutundun acaba?
<laughs> Ne bileyim, anlamadım ki, buga girdim ben orada yüksek ihtimal.
Allah Allah. Şimdi tamam, 3 tane burası.
Hop. Sol.
Ha kanka ortada boşluk var. Az evvel senin tutunduğun doğruymuş. Abicim. <laughs> Düştü mü sen?
Sen niye öyle bir şaba... Lan oğlum ne sağ ne sol?
Kanka direkt ortayı pas geçeceksin. Sen gel, ben sana tarif edeceğim. Gel canım. Gel.
Beynim yandı, bir dakika.
Sağ yap. 3 tane sol.
Hani kolay bir parkura getirdiğim ya, bu mu kolay?
Çok kolay kankacığım, şifreli. Gel. Dur. Bak bunu atlamıyorsun. Sola da atlamıyorsun. Direkt buraya bana atlayacaksın. Direkt.
Oğlum aha tutundum. Çeksene beni, çek beni, çek beni, çek beni, çek beni.
Dur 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 bekle. Çıkar kelleyi.
Çıkarttık.
Gel bakayım canım. Gel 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 gel.
Hop dur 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 dur.
Bırak ellerini. Hadi.
Oo!
Helal be. <laughs>
Vallahi psikolojik sorunlar var ya. Vallahi.
Checkpoint aldım. <laughs>
Bekle, son bir kez daha deniyorum.
Hadi ay Allah'ım ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya babacığım?
Nadirlu ya.
Hallelujah. Evet. Direkt atla kanka. Direkt buraya atla. Buraya buraya. Ha, helal.
Ben de diye atladım.
Kanka herhalde şu tuşlara basacağız.
Şimdi ha?
Bak yukarıda 1 diyor. Yukarıda 1 yazıyor. Şunları mı çekeceğiz sırayla?
Aynen.
Peki kutu tamam.
13 kutu lazım.
Sen geç bakayım. Ben sana yol yapayım canım. Olmuş mudur?
Hayda. Dur bakayım.
Asıl kanka. Hadi be gülüm. Bir daha.
Dur az daha ittir onu. Az daha duvara doğru ittir.
Canak.
Şöyle yapılır bura zaten de. Dur bakayım. Ben bunu bir çekeyim.
Tamam.
Ne düştü?
Helal. Aa, kutu veriyor. Ha, sırayla kutuları alacağız, okey.
Aa, tamam. Sonra?
Kanki işte bura.
Peki yukarıdaki... Oğlum bu ne? Nasıl olacak?
Sen bana kutuyu vereceksin.
Bir dakika dur, şu kutuyu vereyim, onun üstüne koyacaksın öyle mi?
Ha dur dur. Dur şunu duvara dur bekle.
Al al al.
Bekle bekle bir çekil.
Geliyordum.
Kanki bak bunları böyle duvara sabitleyeceğiz. Merdiven misali yapacağız. Çünkü ben onu buradan alıp buraya koymam için benim bir geride durmam gerekiyor.
Tamam. Tamam, tutabiliyor musun?
Az daha oh.
Kaldır kanka. Helalim var.
Oh. Tamam. Dur sen aşağıda dur. Aşağıda dur.
Dur dur ben düzelteyim şunu. Heh tamam, çık şimdi.
Oğlum. Şuradan bir çekil de bir FPS moduna girmeyeyim. Kurban olduğum bir düzelteyim.
Tamam hadi canım, hadi canım çık.
Tamam.
Tamam. Dur.
Hop.
Aman oğlum düşüyordun. Düşecek, çabuk tut onu.
Tamam. Oğlum neresinden tutunduk gördün?
Nereden göremedim. Gönder kanka.
Heh tamam. Bir blok daha geldi. Doğru mudur?
Doğrudur. Canım dur.
Tamam şimdi bak.
Onu atma, onu atma. Onu atma, bunu koyacağım.
Bunu atmam lazım. Ne yapacağım?
Lan oğlum tutsan onu, dur bekle. Elleme. Ben bunu koyayım, bunun üstüne koyacaksın. Yukarı çıkacaksın ya. Bekle. Bekle.
Nasıl yapacağız oğlum?
Bak şimdi kanka dur, ben sana söyleyeceğim. Dur. Kıpraşma sakın. Sen hep yukarıda kal.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam düzelt onu bir.
Bir dakika.
Ne bileyim kardeş.
Aa ne çıktı? Abi gene kutu verdi. Kanka bu kutu.
Aa bu şeylerin üstüne yerleştireceğiz.
Ya kanki tonki kanki kanki.
Al gönderiyorum kutuları.
Tamam at abi hepsini. Ben başlıyorum dizmeye. Şuradan şu bir.
Sen başla dizmeye.
Hay Allah'ım ya.
Uy uy uy. Uy.
Bunları evet kanka. Vay arkadaş ne zormuş ya. Adam bayağı bizi zorladı ha.
Vallahi oldu ya.
Evet 4 tane kutuyu alacağız diye yemin ederim 1,5 saattir uğraşıyoruz.
Anam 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 anam. Heh. Hepsimiz çıktı ya.
Vallahi billahi. Böyle bir şey olmuyor.
Bir de hayır sapı saçma duruyor kutular.
Evet. Neyse Allah'tan geçtik, boşver. <laughs>
Allah'tan ben vardım. Yoksa sen tek başına oynasan var ya. Öhö.
Onun tek başına zaten oynanacak bir harita değil ki.
O beyin de töbe geçemezdin.
Tek başına oynanmaz ki bu zaten.
Zaten hep çift kişilik.
Bunu da koyduk. Bas düğmeye, anahtar mı verecek?
Bir tane daha lazım.
Yok bir tane daha değil. Anahtar gibi bir şey düşmesi lazım teknik olarak. Bak düştü.
Aa düştü.
<laughs> Hoyt. Ben bu işi biliyorum ya.
Ver anahtarı ver.
Aldım kardeş, al.
Bu iş benim.
Getir.
Aldım diyor alamıyor da Allah'ım kafayı yiyeceğim.
<laughs> Çabuk çabuk hadi.
<laughs> Sen şey sinir oldum sana.
Çabuk. Sonic.
<laughs>
Aşı ben sana sinir oldum. 1,5 saattir geçemedik senin yüzünden.
Ya abi, aynen kardeşim benim yüzümden.
Şifre yoktu. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Lan <laughs> oğlum bu ne?
Oğlum sen ciddi misin?
Orada bir anahtar daha mı var? Yine mi şifre?
Yok, şifre vardır da burada. Mağaraya gidiyor.
Bekle beni.
Gireyim mi?
Bekler misin Caniko?
Abo kanki burada bir uzun şifre var ki. Vıy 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 vıy.
Vıy vıy mı?
Vıy vıy diyorum sana.
Bakalım kankacım. Nasıl bir şifre acaba? Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum da ben bunu niye aldıysam yanıma.
Niye hep sağdan gidiyoruz?
Evet.
Sonra döndük. Ne tarafı ya?
Çıkışa geri geldik.
Acaba o meşale yol mu gösteriyor bacanak?
Aa olabilir. Mantıklı.
Mantıklı ne? Peki dışarıda başka yapılacak bir şey var mıydı? Bakıyorum.
Yok. Şifre var, o şifreyi çözmemiz için de şey gerekiyor.
Bir. Bir dakika bir. Aa, içeride bir yerde puzzle'da şifre bulacaksın kankam.
Evet de nerede kanki? 360 döndüm.
Kanka ışıkla duvarlara bakar mısın bir?
Bakıyorum da yok işte oğlum hiçbir yerde.
Aha. Aa, açtım şifreyi çözdüm oğlum, ben bu işi biliyorum. Yemin ederim sallamasyon.
Nasıl çözdün?
Gel gel. <laughs> Şuna bak.
Hile mi yaptın lan?
Yo, şifreyi saçma sapan şifreyi çözdüm. Şuna bak. Rastgele.
O ne lan?
Lan oğlum rastgele bastım, açıldı kapı, gel.
<chuckles> Allah şabala.
Aha, çok iyi değil mi ya? Ya havle ve la kuvvete ilahi billahi lazim.
Hop.
Evet. Oy çok gittik.
Oğlum. <chuckles> Hop.
<laughs> Ben hangi elimi tuttum? Ay neyse.
Tamam.
Oğlum ne zormuş ya.
Vallahi ya.
Aha.
İllallah ettim.
Kanka bu ne?
Allah cızırtını versin.
Cam mı bu, su mu bu?
Allah gönlüne göre versin.
Abo şifreli. Aa bitmiş kanka, az kalmış.
Sanki az kalmış da burası en az yarım saat.
Bak şu. Yok kanka, bir kutuları koyacağız o kadar.
Tamam yok kanki aynen koyarsın kardeşim, sen yaparsın.
Ya kardeş bak kolay diyorum, adamın asabını bozma, gel buraya.
Aynen kardeşim kolay.
Şuradan çıkalım. Ne oldu bir dakika.
Aynen kardeşim kolay.
Bir dakika. Suda neden kayboldu?
<laughs>
Ha? Şşş. Bu suyu mu yok edeceğiz önce?
<chuckles> Kanki şu alttaki şey var ya su.
Ha?
Bu su tahtaları eritiyor.
Evet.
<chuckles> Değmeden götüreceğim.
<laughs> Kafamızın üstünde mi götüreceğiz? Hay Allah kahretmesin. Bu haritayı yapan arkadaş, buradan sana sesleniyorum.
<chuckles>
Senin elini öperim ha.
<laughs>
O zaman sen ver bana.
Allah gönlüne göre.
Getir. Getir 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 kanka.
Kanki bak sana bir güzel bir hareket göstereyim bak.
Göster bakayım. Aa götürdün lan.
<chuckles>
Oğlum vallahi götürüyorsun ha.
Oğlum senin şu gereksiz atarlamaların beni deli ediyor ya.
Ya arkadaş gereksiz atarlanma diyorsa ne yapayım, görmüyor musun?
<laughs>
Adam saçma sapan harita yapmış, sinirlendiriyor beni ya.
Bak yine aynı yerden bak atlayacak. <chuckles> Helal.
Ha. Hadi kanka.
<chuckles> Kanki şimdi sen oradan çık. Tamam.
Ha.
Oradan tek yarım milyon üstüne götür onu.
La oğlum sen niye bunu buraya koydun? Önce en zorları yapalım.
Sanki yok olup duracak yani. Kolaylar koyalım, en son zora geçeriz.
Hayır abi sen yanlış yapıyorsun. Önce en zoru koy. İşimiz kolaylaşsın. Neyse tamam hadi yap ya. Fark yapmaz.
<laughs> Kendi de üşendi.
Yo ben yaparım da.
Allah.
Baksana oğlum gidiyoruz. Sen bizi ne sandın? Bir örümcek adamım oğlum ben.
Ya bırak örümcekliğin batsın.
Bak en zoru koydum bak. En zoru yerleştirdim, gördün mü?
E şimdi yanlışlıkla düşmen yok muydu?
Hadi sen şimdi diğerlerini diz bakayım.
Kanki bir tanesini de sen diz. İki tanesini ben dizdim zaten.
Kaç tane kaldı? Bu yukarıdakini nasıl alacağız peki?
Ha? O yukarıdakini en son verecek işte.
Ha, güzel. Tamam. Hadi bakayım.
Tamam.
Tamam de bu iş ya. Çözdük biz bu işi.
Hop.
Çok güzel. Çok tatlı. Yokuş. Abi FPS'yi geçmese geçerim de FPS'ye geçiyor oyun.
Manalar manalar bir güler bir ağlar.
Bacanak. Doğru mu gidiyorum? Baksana bir.
Oğlum gelsene bu taraf yalan. Heh.
Bu tarafı yadan mı?
Atlama. Heh, helal.
Aman güzel. Tamam bir tane kaldı. Orada dur kanka sen.
Aman apçamın oğlu.
Ama kankacım apça ne demek? Apça.
Apça amca demek.
Çekil arkamdan, FPS'ye geçiyor. Çekil.
Ya abartma abartma, hadi dibinde bile değil.
Oğlum senin yüzünden göremiyorum.
Düşeceksin.
Senin yüzünden dedim ya.
Ya bırak ya.
Oğlum niye arkama geçiyorsun?
Çık şuraya.
Çiftlik.
Ben arkanda değildim, yolun başındayım, ne saçmalıyorsun?
Oğlum sen yola ya, seni boğacağım şimdi. Hadi gel buraya Sonic, çabuk.
Allah Allah.
Çabuk acele et.
Karakterden karaktere FPS moduna geçme diye bir şey yok oyunda, nereden uyduruyorsun?
Hayır sen arkama geçtiğin için önümü göremiyorum.
Ya bırak manalar uydur. O ne la?
Ben senin manaya uyduracağım şimdi koca kafalı. Şimdi sen burada, sen gel buraya, sen gel buraya bir gel.
Lan. Sen orada dur. Ben şunu götüreceğim.
Onu götürme, riskli o.
Ya niye oğlum, yenisini koyarız, burası zor değil.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım, sana güveniyorum kanka.
Hop kardeş.
Kralsın sen.
Koy bakayım.
Yılanın tekisin sen kanka.
Ya ben bu işi biliyorum ya. Bir tane blok koyabildi. Onda da en zor yere koydu. Helal.
Niye ne oldu? Koydun mu?
He. He.
Niye düşmedi?
Ne bileyim.
Kanki tonki.
Anlamadım ki hiçbir şey.
Bir dakika. Şu yukarıdakinin düşmesi lazım. Ha bastın sen. Nereden gelecek anahtar? Oy kralsın, kobrasın, yılanın tekisin sen.
Aha anahtar geldi. Hop tamam.
Cani yılan seni, gel.
Geldim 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 geldim.
Oh evet çok güzel kanka, bitiriyoruz.
Sanki yetmez mi? Ben yoruldum ya.
Kanka bitti zaten, bunu bitirelim, boş ver. Şuraya kadar gidelim yeter. Hadi gel.
Allah Allah.
Haydi bakayım.
Tam checkpoint aldık.
Haydi bakayım.
Ovalimbo.
Ay.
Ovalimbo.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ben nereye düştüm ya. Şimdi güzel.
Kanka bunu editleyeceksin kanka.
Allah!
Kısaltacağız bunu.
Aşağı düştü. Kanki var ya o kutuları aldığımız yeri Allah speedrun yapacağım orayı.
Aynen ben de öyle yapacağım canım.
İnşallah unutmazsam tabii ben.
Hı.
<laughs>
Evet, yanlış yere atladık.
Ya umudum o yönde.
Ya arkadaş ya, ne kadar kazık yapmış burayı ya.
Hop. Yok lan. Çapa yapmış oğlum, ne gazı.
Yapan ya kazık da çapa ne alaka şimdi kardeş?
<laughs>
Aha, espri yaptı bal kabağı, sala sala vur tabağa. Oy.
Hayır oğlum, koy tabağa ye sabah. Sen de esprik bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Vallahi billahi ben hiç anlamıyorum bu espriklerden ya.
Hop. Gel kardeşim.
Evet. Geldim kanka.
Şimdi kırmızı bloğu aldık. Kırmızı balık geldi.
Gölde.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ne yapacağız kırmızı balıkla?
Sanki işte renk körü değilsen geçeceğim burayı.
Bir dakika. Burada renkler ne iş? Benim almama gerek var mı?
Hop. Yok kanki. Ben zaten koyuyorum oğlum, neyi alıyorsun sen?
Ha, oğlum sen daha önce oynadın mı bunu?
Yo. İlk de, oğlum mantıklı düşündüğün zaman sarı bloğu mordan mı geçirirsin sen?
Evet.
<gasps>
Niye düştük peki aşağıya?
<chuckles>
Az kalsın geçiyormuşuz yalnız ha, değil mi?
Evet de ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Aa, herhalde yol yaptın kanka. Cam kırıldı, aşağıdan geçeceğiz.
Aha, olabilir.
Galiba sanırsam.
Aynen.
Doğru muymuş? Kardeşim sen bu işi biliyorsun.
Evet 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 evet. Ya ben aslanım, kralım, kobrayım, bebeğim ya.
Oy. Bitirmişiz kanka parkuru.
Evet evet, son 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 son.
Nice be. Helal be.
Evet, şükürler olsun. 1,5 saatin sonuna geldik.
Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, tam 1,5 saattir bu oyunu oynamaya çalışıyoruz.
Evet. Part 1 bitmiş bir de daha bunun bir de part 2'si varmış herhalde.
Evet sus. Aman canım eksik olsun.
Püh.
Ben bunun partisini ikisini de oynamam.
<chuckles>
Bu çok çetrefilli zorlu bir yarıştı benim için.
Vallahi. Aynen öyle kankim.
Bekle. Anahtar mı istiyor bir de oradan?
Anahtar istiyor da ne yapıyor? Aha kaldık. Neyse biz burayı çilingir çağırır araştırırız kanki.
Dur bakayım. Evet, en temizi çilingir çağırmak. Çünkü yapacak bir şey yok. Bakayım bir göreyim.
Aynen öyle.
Dünya gözüyle bir göreyim.
<clears throat>
O düğmeye bastın mı kanka?
Evet de yeşil en arkada anahtar oradaymış. Gel gidelim kalak ya.
Yok ya, gel yeter. Evet hadi bakalım.
Evet.
Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.